Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Sezer. Bugün sizlerle birlikte Age of History'de Bloody Europe modunu kullanarak Türkler hiç kaybetmeseydi ne olurdu senaryomuza göz atacağız dostlar. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Şimdi sizler sorabilirsiniz neden bugün Domination videosu atmadım? Çünkü arkadaşlar daha yapacak birçok şey olduğu için her şeyi bir günde atıp bitirmek istemiyorum. O yüzden bugün sizlere ara ara senaryolarda tanıtacağım. Şimdi öncelik olarak bu arada açıklama kısmında Discord sunucumuz var. Discord'umuza katılırsanız 3 kişiye Domination oyununu hediye edeceğiz. Bu bir çekiliş değildir. Bu bir direkt olarak yarışmadır. Yarışmadaki şartlar şu şekilde: sohbet edeceksiniz ve sohbet edikçe level kazanacaksınız. Bu sayede en yüksek level olan 3 kişiye Domination oyununu vereceğiz dostlarım. Şimdi isterseniz yavaşça oyunumuza başlayalım. Öncelik olarak buradan editör kısmına gidiyorum. Editörden bir senaryo bölümünden oynayacağım senaryoyu seçmemiz lazım arkadaşlar. Görüyorsunuz ki burada Türkler hiç toprak kaybetmeseydi 10 Ocak 2023 senaryosu. Bunu seçtikten sonra haritaya hiç bakmadan, bakın haritaya geçtiğimiz andan itibaren gözlerinizi kapatın dostlarım. Oyunu ilk defa açtığım için haliyle senaryoda bir ufak gecikmeler olabilir. Bunun için kusura bakmayın. Normal arkadaşlar. Age of History'da ilk senaryo çalıştığında genelde kasar. Sonraki sonraki diyorum. Buradan sonrasında başlangıç nüfusu. Ekonomisini şu şekilde ayarlayalım. Zaten Türklerin büyük ihtimal ekonomisi çok yüksek olacağı için ben şüphem yok. Tamam. Sonrasında geri geri tuşuna basıyorum ve oyunlardan yeni oyuna butonuna basarak senaryomuza geçiş yapabilirim dostlar. Türkler hiç toprak kaybetmeseydi böyle mi oluyor gerçekten? Böyle mi oluyor ya? Biz toprak kaybetmeseydik böyle mi kalacaktık? Dayı yapma gözünü seveyim. Başka senaryo yok mu? Tamam, tamam. Türkler şeriat ile yönetilseydi, Türkler Amerika'ya göç etseydi, Türkiye'yi kurtar senaryosu. Garip bir harita. Türkler Orta Asya'da kalsaydı. Allah Allah ya. Bu arada çift tıklayınca sanırsam senaryoyu açıyor arkadaşlar. Şöyle bir hızlıca aşağı sürükleyelim. Tamam, bakıyorum. Kampagin senaryosu var. Bu neymiş lan? Ne? Bakabilir miyim? Ah be abi. Güzel bir senaryo olduğunu düşünüyordum. Arkadaşlar şaka maka dolandırıldık ya. Türkler hiç toprak kaybetmeseydi tıkladığımda bu çıkıyor karşıma. Senaryo bana bir yerden tanıdık geliyor ama. Allah Allah. Neyse bir bunda bir oynayalım. Seçenekler zorluk efsanevi, savaş sesi klasik, EA saldırgan oyun bu şekilde kalabilir. Şimdi arkadaşlar malum Türkler toprak kaybetseydi ve veya kaybetmeseydi hep bu şekilde olacakmışız galiba. Senaryo bize öyle söylüyor. Allah Allah. Buradan yatırımlarımızı hemen ayarlıyorum. Sonrasında buradan teknoloji puanlarımızı vermemiz gerekiyor. Madem öyle biz de eski topraklarımızı hızlı bir şekilde kazanmaya çalışalım. Nasıl mı? Hemen arkadaşlar Suriye, Irak, aynı şekilde Suudi Arabistan, Ürdün, İsrail gibi devletleri hızlı bir şekilde çıkarma ata ata hem de güzel savaşarak hemen almak istiyorum. Bunu hemen yapalım isterseniz. Bu sayede Türklerin ne kadar hızlı toprak kastığını bu sayede görmüş olursunuz dostlarım. Önce buraya geliyorum bakın.
Başkentte zaten 4425 asker toplamışım. Bu askerleri biraz daha kasalım. Paramızı arttıralım. 5 milyon paradan sonra ben her yere savaş açmaya başlayacağım. Tabii önce Yunanistan'ı alacağım ki ve Bulgaristan'ı alayım ki Romanya oraları gelip ele geçirmesin dostlarım. Askerlerimizi basıyorum. Her yerden askerlerle çıkarma ata ata bu devleti temizleyeceğim. Şöyle gidelim. Önce buraya. Askerlerimiz buraya çıkacak. Hemen şu Alexandropol'den de basalım abi. Bunu unuttum bu arada. Türk unuttuğum için Alexandropol dedim. Buradan 300 bin asker bastım. Burada da 419 binim var. Fethiye'den de aynı şekilde bir liman basacağım. Aslında basmayalım. Zaten paramız eksilere gitmiş durumda. Diplomasiye tıklayalım ve savaşımızı direkt olarak ilan edelim dostlar. Zaten ben bu asker sayısında zarara giriyorsam o büyük ihtimal haydi haydiye girecektir. 400. Böyle hemen buralara çıkarmalar atıyorum. Bakın arkadaşlar, çıkarma atıyorum ki hızlı bir şekilde savaşı bitirelim. Sen buraya gidiyorsun. Aynı şekilde sen de buraya. Görüyor musunuz? Savaşın güzelliğine bakın arkadaşlar. Evet, tata tek de düşürdüm. Ne güzel tata dedim değil mi? Ben askerlerimizi yeniden suya çıkartalım. Burada beklesinler biraz. 7000'i bir sileceğim. Onlar zaten çıkamıyor. Aynı şekilde 32.000'i de siliyorum. 369.000. Hemen sonrasında Bulgaristan'a gidelim arkadaşlar. Bulgaristan'a da bu arada denizden çıkarma yapacağım. Sonra buradan barış müzakereleri Yunanistan al. Güzel. Bayağı iyi oldu bu gerçekten. Şimdi arkadaşlar şöyle bakıyorum. 179 binlik daha asker basabiliriz yani. Bunu görebiliyorum ben şu an için. Hemen buranın asimilasyonlarını da yapalım. Çok hızlı savaşmamız lazım. Türkler hiç toprak kaybetmeseydi de görmemiz gerekiyor. Nasıl senaryo yapımcısı bize bırakmış onu. Bu arada açıklama kısmında Discord'umuzu ve aynı şekilde bu senaryonun linkini bulabilirsiniz dostlarım. Haberiniz olsun. Söyleyeyim yani. Sağ son oyunumuzu hızlandıracağım. Hızlı bir şekilde para kasmamız gerekiyor. 2 milyon, 5 milyon. Böyle 10 milyona yakın bir para biriktirebilirsem eğer tadından yenmez dostlar. 4 milyon güzel. 5 milyon da geliyor. Şu an 5. dakikadayız ve bizim hızlı bir şekilde fetihlere giriş yapmamız lazım. Şu an sadece Yunanistan'ı topraklarımıza kattık. Önce ben Avrupa'ya biraz ağırlık vereceğim. Avrupa'ya ağırlık basalım arkadaşlar. İstanbul'daki birlikte çıkarma yapacak aynı şekilde. Bakın arkadaşlar tekte nasıl düşüyorum, oynat bakalım. Paramızın hepsini burada harcamak istemiyorum. Bu buraya gidecek, bu buraya gidecek, bu buraya. Aynı şekilde bu da buraya şu şekilde bir çıkarma atacak. Aynı sayıda eşit bir şekilde çıkarma atabilirsek eğer biz bu savaşı kazanırız. Ah be abi, yetişemedik. Güzel, çok güzel. Sonrasında buraya geliyorum.
Tamam. Ve tamam. Güzel. Düşürdük. Hemen askerlerimizi toplayalım. Bu sefer de Suriye tarafına gideceğim arkadaşlar. Suriye'de alacağım. Topraklarımızı bir misli oldu büyütmeyi başaracağım inşallah. Tek bakalım askerleri. 560 bin. Suriye'de aynı şekilde çıkarma yaparak topraklarımıza katmaya çalışacağım. Barış askerleri hemen gel bakalım. Tamam, buradaki işimizi bitirdik. Abi heyecandan tıklayamıyorum. Onayla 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 onayla. Yap bakalım. Sonrasında hemen geliyorum diplomasiden. 560 binlik askeri şu şekilde parçalıyorum, tamam mı? Buradakiler de parçalanacak aynı şekilde. Şuraya 100 bin yapalım. 60 bin buradan. Tamam, oralar 100 bin oldu. Büyük ihtimal bu adama gücümüz yetecektir ama ben ne olur ne olmaz diye Fethiye'den de asker çıkartmaktan geri durmayacağım dostlar. 17 bin. Hemen şöyle askerlerimizi denize bir çıkartalım. Abi oğlum Fethiye'de liman yok muydu gerçekten? Abi koşa koşa denize yürüseniz bile geçersiniz yani karşıya. Evet, ilerleyelim. Sen buraya gidiyorsun. Düşüreceğim bunu. Sen de buraya ve sen de buraya. Düşürdük, çok güzel. İlerlemeye devam. Şu anki askerlik sayımızda bile bence ben buraları alabilirim. Denizden çıkarmayı çok seviyorum ya. Aynı anda iki tane, hatta 3 tane devlete savaşa ilan edebilirim dostlar. Tabii önce bir barış anlaşması yapmayacağım. İstanbul'da bir nüfusuna şöyle bakalım. İstanbul'dan asker çıkıyor. Güzel. Fethiye'den de asker çıkıyor. Çok güzel. Atina'dan da asker çıkıyor. Yine çok güzel. Tamam, bu kadar yeter. Paramızın hepsini bitirmeyelim. Kapat. Denize çıksın bunlar. Sen de buraya gidiyorsun. Aynı şekilde 55 bini de buraya atalım. Çok güzel. Hemen bu çocuklar da gelsin ve savaşımızı başlatalım isterseniz. Önce buna. Sonra buna. Sonra buna. Ve en son olarak da buna. Tamam, şimdi önce bundan başlıyoruz. Sonra bir kısım bölüğü buna atacağım. Aynı şekilde hatta tüm bölük buna gitsin. Bunlar buraya ve bu buraya gidecek, Beyrut'a. Diğer askerler de bu başkente gidecekler. Bak şimdi iyi bakın. Güzel. Çıkarma yapma bölümümüz başarısız oldu. Allah Allah ya, niye acaba? Sonrasında sen bu başkentine bir git bakalım. Ne var ne yokmuş bir görelim orayı.
Kanka sen oraya değil, şuraya git. Sen de buraya git. Dayı yeter artık, teslim ol ya. Etrafın sarıldı. Tamam, bunu da aldık. Ben askerlerimizi geri topluyorum. Hedefimiz Mısır arkadaşlar. Mısır'da biraz zorlanabiliriz. Lakin bu demek o değil ki yenileceğimiz anlamına gelmiyor. Ben bu savaşı kazanacağımızın düşüncesindeyim. Evet. Para bitti. Askerlerin bir kısmı buraya. Aynı şekilde denizden çıkarma yapacak bölüğün de bir kısmı buraya atalım. Etti sana 197.000. Aynı şekilde bakıyorum 4 milyon 70 ekonomisi var. Gücümüz yetmeyebilir ama yeteceğini düşünüyorum. Başlayan ilan edelim. Buradan barış anlaşması geldi. Şunlarla barış anlaşmalarımızı yapalım madem. İsrail. Suriye. Merkezleri yine aynı şekilde Lübnan. Ürdün. Abi daha bitmedi barış anlaşmaları ya. Yap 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 yap. Yap yap bitmiyor yemin ediyorum, şuna bak. Tamam güzel. Filistin devletini de bitirdik. Buradan ilerle. Şimdi burada biraz zorlanabiliriz arkadaşlar. Çünkü burası bizim baraj noktası ve baraj noktasına girdiğimiz andan itibaren Mısır sürekli olarak üzerimize sefer yapacak. Bunu engellemenin tek yolu Yavuz Sultan Selim gibi bir anda yok etmemiz gerekiyor. Abo. Abi burada ufak bir nane yemiş olabiliriz arkadaşlar. Çocukları bir dağıtayım. 60 66 bin orduysan ne yapıyorsun burada ya? Şimdi biraz kredi borcu almamız lazım. Kredi al. Bu Mısır'ı yok ettikten sonra bu arada her şey bitiyor arkadaşlar. Kredi almaya devam edelim. Güzel, çok fazlasıyla kredi veriyor zaten oyun bize. Ben Fethiye bir liman. Bir kredi daha çekelim. Alamıyoruz daha. Asker basalım. Buralardan asker çıkmıyor maalesef. O yüzden Ankara, Antalya, hareket puanım yok. Barış yaptık. Çok güzel abi. Ben hemen askerleri şöyle bir toplayayım. Elimdeki asimilasyonları bir gidereyim.
Topla topla, hepsini topla. Aynı şekilde buraya gel. Kendisi benden neden barış yaptı hiçbir fikrim yok ama arkadaki devletlerin her birini alabileceğim anlamına geliyor bu. Önce şu Avrupa'ya gidelim ya. Avrupa'da bayağı toprak var. Bunlara denizden çıkarma yapmam imkansız. O yüzden etrafını kuşatacağım. Dediğim gibi etrafını kuşata kuşata alma şansımız daha yüksek. Tamam, güzel. Sonrasında buna gidip hemen barış müzakereleri yapalım. Mısır'la barış anlaşmamızın bitmesini bekliyorum arkadaşlar bu arada. Yani hedefim ondan dolayı. Biraz 167.000 asker. Tamam. Görüyorsunuz hiç asker çıkmıyor. Daha sonra oyunumuzu hızlandıralım. Bize karşı bir devlet savaş mı açtı? Gerçekten ciddi olamazsın ya. Sen bana savaş açmış olamazsın abi. İlla oraya gelip toprak mı alayım senden, onu mu istiyorsun? Arkadaşlar topraklarımız bence güzel görüyor. Şöyle hatta kapatırsak daha tatlı olabiliyor. Fark ettiniz mi? Neyse dostlarım, kardeşlerim, zamanım çok kısıtlı. Videoyu yetiştirmem gerekiyor. Eğer ikinci bölümünü isterseniz akşam da sizlere ikinci bölümünü atarım. Bu sayede Türkiye'nin en büyük toprak sınırlarına sizlerle birlikte bir seri olarak ulaşabiliriz. Bilginiz olsun. Şimdi kendinize çok iyi bakın derim. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım. İkinci bölümü istiyorsanız aşağıdan videomuzu kesin olarak beğenmeyi unutmayınız dostlarım. Fazla bir şey istemiyorum. Aşağıdan bir saniyenizi kaldırıp, yani bir saniyenizi verip videoyu beğenmeniz gerekiyor. Açıklama kısmında Discord sunucum var. Discord'umuza gelirseniz Domination oyununu kazanmak için yarışmaya katılabilirsiniz. Aynı şekilde Domination oyunu yarışması bittikten sonra bir de Age of History yarışması başlayacak. Hem mobil hem de bilgisayar için yine hediyeler vermeye devam edeceğiz. Bilginiz olsun dostlarım. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.